Sevgili Uğur dayı, sevgili Ayşe teyze, sevgili Şükran teyze, sevgili Gülsen teyze, sevgili Görkem, sevgili Furkan, sevgili Ebru abla. Hepiniz ben de Facebook'ta arkadaşsınız. Bugün Eymen'in doğum günü. Bilerek paylaştım. Bakalım beğenecek misiniz? Bakalım mesaj yollayacak mısınız? Bakalım tebrik edecek misiniz diye. Ama siz her zamanki gibi diğerlerinin özel slaytlar yaptınız. Diğerlerinin fotoğraflarını paylaştınız. Diğerlerinin profil resimleri yaptınız. Vesaire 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 vesaire. Kendi doğum günümü geçtim. Kendi doğum günümü geçtim. Ben onda değilim. Ama yıllardır bana yaptığınız şeyi, yani dışlamayı, ötekileştirmeyi, itmeyi bugün benim çocuklarıma yapıyorsunuz. Benim takıldığım konu bu. Ha kutlayın kutlamayın. Önemli değil. Takıldığım konu da bu değil. Takıldığım konu neden beni, benim oğullarımı diğerlerinden ayrı tutuyorsunuz? Ondan sonra bana diyorsunuz ki gelmiyorsun, gitmiyorsun, aramıyorsun, sormuyorsun, mesaj yollamıyorsun. Bunu bir düşünün.